Ne oluyor ya?
Anne yürüyor.
Martılar geldi galiba. Martılar mı geldi acaba?
Pis yapmış.
Kim yapmış pis?
Um, mantarlar.
Martılar.
Evet.
Martılar pis yapmış.
Evet.
Allah Allah. Hadi yüz bakalım Ahsen. Bak bebeklerin yüzüyor arkadaşlar. Ahsen'in bebekleri havuzda yüzüyorlar. Havuz keyfi yapıyorlar. Ama bazı bebekler...
Bak yüzü demiş.
Evet. Bak yüzerek geliyorlar.
Bak nane dedi. Bak nane dedi.
Evet. Bebeklerimiz yüzüyor. Keyif yapıyor değil mi Ahsen? Hani turuncu bebek nerede? Aa, turuncu bebek de buradaymış.
He?
Turuncu bebek buradaymış.
Hı?
Hadi bebeklerini yüzdür bakalım. Bıcı bıcı.
Bu da turuncu.
Tu o ne?
Meksiko.
O köpek.
Köpek.
Hav hav.
Av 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 av.
Köpekler nasıl yapıyor? Hav hav yapıyor değil mi?
Evet.
Evet. Ahsen'cim hadi bebeklerini topla bak buraya koy. Bak burada şey var ya. Bak deniz kızı var burada. Deniz kızının yanına koy bebeklerini. Üşümüşler artık kurusunlar. Hadi ver bana bir tane bebek. Bir tane bebek ver bana oraya koyayım. Olur mu?
Anne bak.
Ha?
Uyuyor.
Yüzüyor mu?
Uyuyor anne.
Hmm, bıcı bıcı yapıyor.
Bak şimdi anne.
Hı.
Onu çeviriyorsun tupa.
Top atlıyor.
Taşıdım anne.
Üşüdün mü?
Hayır.
Çıkalım mı sen üşüdüysen?
Hayır.
Hadi cıbı cıbı yap bakalım. Hadi yüz bakalım.
Yes. Yes.
Evet arkadaşlar, Ahsen havuza girdi.
Pepesi yese, arkası dediyse, arkası dediyse,
Arkadaşım Chelsea arkasını dönse, kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Chelsea
terse limayı yerse, arkası dediyse, arkası dediyse,
dönse, yaşasın. Hadi yüz anneciğim. Ahsen havuzun içinde yüzmeyi öğrendi. Tatile gittiğimiz zaman da gerçek havuzda yüzeceksin değil mi?
tatile gideceğiz.
Büyük havuzun. Evet. O zaman daha büyük havuz.
Asaf gelecek.
Evet, Asaf da gelecek tabii ki.
Asaf Tatile gidecekmiş.
Evet, sen gidecek misin?
Evet.
Hadi.
Sık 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 yapısı.
Çok mu sıcak burası?
Evet.
Ne yapacağız?
Bu da kırmızı oldu.
Neden kırmızı oldu?
Burası.
Eyvah. Hadi anneciğim bebeklerini topla artık, çıkalım mı havuzdan? Yeter mi bu kadar?
Hayır.
Çıkalım mı artık ya?
Hayır.
Ama bak hava soğudu.
Hayır.
Çıkmak istemiyor musun?
Evet.
Oy, Ahsen ben yoruldum ama biliyor musun?
He?
Ben yoruldum ama. Şuradan çıkalım bakalım. Bakayım çıkabilecek miyiz?
Anım ana.
Heh. Ay ay düşüyordum az daha Ahsen. Ben içeri gideceğim Ahsen, çıkacağım artık.
Tamam.
Sen?
Evet. Hayır.
Sen gelmiyor musun?
Evet.
Neden Ahsen?
Ben çıkmayacağım.
Aa, deniz kızı ne yapıyorsun? Yüzdüreyim mi seni? Evet, yüzmek istiyorum. Hadi gel bakalım biraz yüzelim deniz kızı. Evet arkadaşlar, deniz kızını yüzdürüyoruz. Evet, deniz kızı havuz keyfi yapıyor arkadaşlar. Ahsen senin yanına gelsin mi deniz kızı?
Evet.
Gönderiyorum sana, tut bakalım. Bir, iki, üç. Deniz kızı yüzerek Ahsen'e gidiyor. Dalga yapalım ona, dalga. Evet. Geldi senin yanına Ahsen. Şimdi bana gönder deniz kızını.
Bir.
İki, üç.
Üç.
Au, deniz kızı daldı. Gel, gel deniz kızı, gel, gel, gel. Geldi. Çok eğlenceli arkadaşlar. Havuz keyfi yapıyorum. Çok eğleniyorum. Oley! Deniz kızını suya sokuyoruz. Hava çok sıcak arkadaşlar. Deniz kızı çok şanslı ya. Kocaman bir havuzun içinde yüzüyor. Ahsen'e atıyorum deniz kızını. Bir, iki, üç. Ay nereye gittin deniz kızı? Yanlış yere gittin. Bir, iki, üç. Geldi senin yanına Ahsen.
Bir.
Burada küçük bir havuzumuz var.
İki.
Bu minik bebekleri de bu havuza atalım mı? Bak bunu atalım.
Bir. İki.
Havuzun içinde bir tane daha havuz var. At bak.
Üç.
Üç. Deniz kızı yüzerek geldi. Gel bakalım.
Anne bıçak kaçırdım ya.
Şimdi neyi çıkartalım? Aa, aa sen taktın o havuza kafayı bugün ya. Çıkartmıyor havuzdan. Hadi hazır mısın? Deniz kızını gönderiyorum sana. Bir, iki, üç. Yüz hadi deniz kızı, hadi yüz. Hadi git Ahsen'e git. Geldi sana Ahsen. Deniz kızı geldi sana.
Ne diyor?
Ne diyor? Yakala çabuk. Yakala çabuk deniz kızını yakala. Ay deniz kızını yakalasana.
<laughs> Ahsen kaç, seni yiyecek.
<laughs>
<laughs> Seni yiyecekti Ahsen.
Düştü.
Burada bak başka bebekler de var. Bak Ahsen otur hadi, sana bebekleri göndereceğim. Koy içine bebekleri, bak böyle havuza göndereceğim sana. Koy. Bebekleri koy içine. Başka bebek de koy. Deniz kızını çıkar. Deniz kızı çok büyük. Küçük bebekleri koyalım. Onları da koy. Koy içine. Köpeği de koy. Hadi sana göndereceğim. Yüzsünler. Köpeği de koy. <coughs> Tamam.
Ay.
Şimdi git sen. Hadi sen git, sana gelsin bebekler. Git oraya. Bez... Evet çocuklar, hazır mısınız? Arkadaşlar havuzumuzun içinde bir tane daha havuz var. Şimdi bunu Ahsen'e gönderiyorum. Gidiyoruz. Woohoo! Gemimiz geliyor. Ahsen gemi geliyor. Yakala. Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Şimdi sen bana gönder. Gönder bana. Ah, geliyor. Yüzdür Ahsen. Su at, su at, gelsin. Gelsin. Geldi. Evet. Hoş geldiniz çocuklar. Tamam hadi sen git oraya. Sana göndereceğim. Hadi git oraya, sana göndereceğim. Bir. Evet çocuklar, hazır mısınız? Ahsen'e gideceksiniz. Bir.
İki, üç.
İki. Üç. Aa, havuz yıkıldı. Ahsen. Olamaz. Arkadaşlar havuzumuz yıkıldı. Ahsen çok üzüldü. <laughs> Hadi Ahsen'cim artık bitirelim, çıkalım, tamam mı?
Hayır.
Hadi artık ben çıkıyorum, ben çünkü çok yoruldum.
Tamam.
Hadi sen de çık.
Tamam.
Hadi çıkalım gel.
Hayır.
Ne zamana kadar burada duracaksın? Acıkmadın mı? Yemek yapalım. Ha? Karpuz yapayım mı sana? Bak deniz kızı da yorulmuş artık.
Ben avus, a, papus, papus, avuşturacağım.
Kar- Karpuzu havuza mı getireyim?
Evet.
Ama havuzun içi kirlenir anneciğim, öyle olmaz. Hadi şimdi küçük oyuncaklarını havuza koy. Topla. Hadi bebeklerini topla anneciğim, gidelim. Havuzumuz bitsin artık. Ama havuzdan çıkmamız gerekiyor Ahsen, yeter bu kadar. Ben çok yoruldum. Sen yorulmadın mı Ahsen'cim?
Evet.
Nasıl evet ya? Arkadaşlar Ahsen hala yorulmamış ve havuzdan çıkmak istemiyor. Ama artık ben çıkmak istiyorum çünkü çok yoruldum. Hadi Ahsen'cim havuzdan çıkalım artık. Yeter bu kadar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.
Banyo yapalım mı?
Banyo yapalım tamam. <coughs> Ama azıcık yapacağız banyo. Tamam mı?
Tamam çekeyim.
O zaman oyuncaklarını topla bakayım. Hadi çıkıyoruz.
Tamam.
Hayır, önce oyuncakları toplayalım. Gel. Havuzu ver bana. Havuzu ver. Küçük havuzu bana ver. Al sen küçük havuzu bana ver. Ver küçük havuzu bana.
Buna.
Evet, ben onu tutacağım. Sen de içine koyacaksın. Tamam mı? Ver anneciğim. Hadi ver küçük havuzu. Al sen. Ver bakayım. Hadi anneciğim, havuzu verir misin bana? O zaman ben çıkıyorum Ahsen. Hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Koy hadi içine. Topla topla topla. Topla bebekleri. Topla. Of Ahsen. Hadi çıkıyoruz diyorum sana. Sen hala yüzüyorsun ya. Hadi yüz bakayım. Tamam yüz. Yüz bakayım, biraz daha yüz. Gel. Yoruldun değil mi yüzmekten? Yoruldun mu? <laughs> O zaman çıkalım anneciğim yorulduysan.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Ay! Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.